Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızı üçgen eşitsizliğini daha anlamlı, daha detaylı, daha derinlikli aktarabilmek adına geliştirmiş bulunuyoruz. Peki neler yapacağız çocukların karşısında? Şimdi sol taraftaki 3 tane yeşil, kırmızı ve mavi sürgülerimizle sağ taraftaki modellemiş olduğumuz çemberler de var arkadaşlar. Dikkat edin. Bu sürgülerle yeşil, mavi ve kırmızı doğru parçalarının uzunluğunu kontrol edebileceğiz. Bakın C kenarını kontrol ediyorum, doğru parçasını, B doğru parçasını, A doğru parçasını kontrol ediyorum. Ve bu esnada A merkezli ve B merkezli çemberlerimiz de var. Buradaki C noktası, yani yeşil doğru parçasının bir ucu ve mavi doğru parçasının bir ucu A merkezli ve B merkezli çemberlerin üzerinde hareket ediyor. Peki burada neyi göstermek istiyoruz? Derdimiz nedir burada? Üçgen eşitsizliğinin şu ikinci kısmı bize diyor ki herhangi bir üçgen oluşturabilmek için bize verilen üç kenar uzunluğu ile iki tanesinin uzunluğu toplamı üçüncüsünden büyük olmalı. Peki küçük olsa olmaz mı? Mesela şu an ekranda olduğu gibi 7 ve 5'in toplamı 13'ten küçük. Neden? Çünkü biz bu C ve D'yi hareket ettirdiğimiz zaman bunlar birbirine kavuşmuyor. Kavuşmadığından dolayı da üçgen oluşmuyor. Dolayısıyla demek ki ikisinin toplamı üçüncüsünden bir kere küçük olduğu zaman olmuyor. Peki eşit olsa, yani iki kenarın toplamı üçüncüsüne eşit olsa arkadaşlar, bu durumda 5'i artırıyorum. Evet, yani bu çemberler bu sefer kılavuz çemberlerimiz, yardımcı çemberlerimiz teğet olacaklar. Bakın yine bunu hareket ettirdiğimiz zaman burada bir üçgen oluşma durumu söz konusu değil. Çünkü bu noktalar hepsi doğrusal olur ve üçgen oluşmaz arkadaşlar. Üçgen oluşması için üç köşe aynı doğru üzerinde olmaması gerekiyor. Doğrusal olmaması gerekiyordu. Doğrudaş olmaması gerekiyordu. Bunu söylüyorduk. O zaman eşitlik durumu olmadı. Küçük olması olmadı. O halde üçgen oluşabilmesi için illa burada iki kenarın toplamı üçüncü kenarın uzunluğundan fazla olması gerekiyor. Aslında çemberlerin kesişmesi gerekiyor. Yani iki kenarın toplamı üçüncüsünden küçük kalması demek burada çemberlerin kesişmemesi, eşit olması demek çemberlerin teğet olması. Ama çemberlerin kesişmesi ne anlama geliyor? İki kenarın toplamı, yeşil ve mavinin toplamı üçüncü kenardan kırmızının uzunluğundan fazladır. Bu anlama geliyor. Yani bunları biz hareket ettirerek üçgen oluşturabilmemiz için ki tam bu C ve D noktalarını buradaki kesişim noktasına, çemberlerin kesişim noktasına getirmemiz lazım. Yani bu işi aktarırken çemberlerin kesişmesi üzerinden aktaracağız çocuklara. Burada üçgen oluştu şeklinde bir geri dönütle program bize döndü. Evet, bu şekilde birkaç tane örneğini vererek bu üçgen eşitsizliğinin ikinci kısmını gösterebiliriz. Neden iki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olması gerekiyor? İlla üçgenimizin oluşabilmesi için. Peki, İkinci kısmını nasıl göstereceğiz? Şu sol tarafını. Neden iki kenarın uzunlukları farkının mutlak değeri? Yani uzunlukları farkı neden bu üçüncü kenardan küçük olmalı ki üçgen oluşsun? Bunun için de arkadaşlar yeşil çemberi büyüttüm. Sonra şu B merkezli küçük çemberi de küçültmek istiyorum. Şöyle küçülttüm ve büyük çemberin içerisine yerleştirelim şöyle. Bakın bu durumda D ve C noktalarını hareket ettirirsek bunlar mümkün değil. D ve C noktaları çakışmaz, bir araya gelmez. Yani üçgen oluşturmaz. Neden? Bu çemberler yine aslında kesişmediğinden dolayı böyle. Peki kesişseydiler tam kesişim noktasında bir araya getirecektim ve geniş açılı bir üçgen oluşacaktı. Sorun olmayacaktı. Peki teğet olsalardı, yani yeşil uzunluğa eşit olsaydı şu ikisinin toplamı, mavi uzunluğu da 7 yaptım arkadaşlar ve teğet oldular. İçten teğet oldular. Bu durumda da yine üçgen oluşmaz çünkü bu noktalar yine doğrusal olacaktır arkadaşlar. Üçü doğrusal olursa üçgenin köşelerini oluşturamayacağımız için üçgen yine oluşmayacaktır. Yani burada farkları, ikisinin farkı üçüncü kenara eşit olursa olmuyor. İçten yalnız bu sefer. Farkı diğerinden üçüncü kenardan büyük olursa yine olmuyor. Şöyle bakın, 15 ile 5'in farkı 10, 8'den fazla olduğu için üçgen oluşmadı. Ama ne zaman oluşur? Yani bu çemberler ne zaman kesişir? İşte bu ikisinin farkı üçüncü kenardan küçük olursa. Gerçekten 15 ile 9'un farkı 8'den küçüktür. Yani 6'dır, küçüktür ve üçgen oluştu. Nerede? Tam kesişim noktalarına C ve D noktalarını getirirsem üçgen oluşacaktır. Birazcık daha dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, üçgen oluştu ve bize geri dönütünü de verdi program. Bu çalışma üzerinden üçgen eşitsizliğinin hem ikinci tarafını, toplamları üçüncü kenardan büyük olmalı iki kenarın ve yine bu iki kenarın farkları da üçüncü kenarın yani uzunluğundan küçük olması gerekiyor. Mutlak değeri tabi uzunluktan bahsettiğimiz için. Üçünü de rahatlıkla buradan gösterebiliriz. Ve istersek bu çıkarılması gereken sonuçları çocuklarla beraber akıllı tahtada bu çalışmayı yaparız. Burada bakın bir soru da sormuşum. Sizce üçgen oluşturabilmek için gerekli ve yeterli şartlar nelerdir? Kenar uzunlukları arasında nasıl bir ilişki var olmalıdır demişiz. Burada çocuklarla bu bahsettiğim sürgüleri hareket ettirerek istediğimiz hedefler doğrultusunda çocukları da yönlendirerek, tartışmalara dahil ederek amacımız çocukların buradaki çıkarılması gereken sonuçlar, bu sonuçlara ulaşmaları, bu genellemeleri yapabilmeleri. Evet, gayet güzel bir çalışma oldu arkadaşlar. Okullarda, akıllı tahtalarda kullanıma müsait. Full ekran açarak bu etkileşimi biz yapabileceğiz sürgüler üzerinden.